Kara deliklerin içinde ne olduğu tam olarak bilinmiyor, ancak bilim insanları çeşitli teoriler ve yaklaşımlar kullanarak bu gizemi çözmeye çalışıyorlar. Kara deliklerin bilgi paradoksu, kuantum mekaniği ve genel görelilik arasındaki çelişkiden kaynaklanır. Kuantum mekaniğine göre bilgi yok edilemez. Ancak kara deliklere düşen nesnelerin bilgisi kayboluyor gibi görünmektedir. Bu paradoksu çözmek için bazı fizikçiler, evrenin aslında iki boyutlu bir yüzeyin, yani olay ufku üzerine yansıtılan üç boyutlu bir hologram olduğunu öne sürüyorlar. Bu teoriye göre, kara deliklerin içindeki bilgi olay ufkunun üzerinde depolanır ve kaybolmaz. Kara deliklerin içindeki tekilliği ve bilgi paradoksunu anlamak için kuantum mekaniği ve genel göreliliği birleştiren bir teoriye ihtiyaç vardır. Bu teoriye kuantum kütle çekimi denir. Kuantum kütle çekimi, kara deliklerin içindeki gerçekliği ve evrenin başlangıcı gibi temel sorulara cevap bulmamızı sağlayabilir. Ancak, kuantum kütle çekimi teorisi henüz geliştirilmemiştir. Bu konuda fikirleriniz neler? Yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutma. Bir dakikada pratik bilgiler.